Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin gerçek gündemini, yurttaşın sorunlarını ve onlara çare olma çabasını ısrarla sürdürüyor. Anayasa Mahkemesi önünden bir kere daha size sesleniyoruz. Ee, peki dokuz Ocak iki bin yirmi beş tarihinde Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair bir kanun resmi gazetede yayınlandı. Hangi hükümlerini Anayasa Mahkemesi'ne getiriyoruz? Bunu paylaşmak isterim. Çok önemli bir konu, engelli yurttaşlarımızın daha evvel kazanmış oldukları hakları geriye götüren düzenlemeler var. iki bin sekiz yılından önce sigortalı olan engellilere yaşlılık aylığı verilirken vergi indirimi, yani engellilik durumlarının toplamının esası yerine meslekte kazanma, çalışma gücü kaybı, yani en yüksek engellilik durumu esası baz alınıyor ve dolayısıyla engelli sigortalılara daha düşük miktarda yaşlılık aylığı bağlanmasının formülü yaratılıyor. Yani Türkiye'de enflasyon ve hayat pahalılığı bu kadar ileriye doğru gitmişken engellilerin haklarını ellerinden almaya yönelik bir düzenleme için bu kadar da olmaz diyoruz ve bu nedenle hem iptali hem de yürürlüğünün öncelikle durdurulması için Anayasa Mahkemesi'ne getiriyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi kişisel verilerin sağlık alanında da üçüncü kişilerle paylaşılmasının önü açılıyor ve bu açıkça insan haklarına aykırı bir düzenleme. Yurt dışından gerçekleştirilecek beşeri tıbbi ürün ve hizmet alımları kamu ihale kanunundan istisna tutuluyor. Arkadaşlar, kaçıncı kere ifade ediyoruz? Kamu ihale kanununu delerek yeni zenginler yarattınız, hazineyi boşalttınız. Bunu yasanın içine açık açık koyuyorsunuz. Artık bir e, tereddüt de duymuyorlar. Vatandaşın bunu saptaması ve onları ayıplamasından artık bir tereddüt de duymuyorlar. Dolayısıyla kamu ihale kanunundan istisna tutulan bu düzenlemeyi de iptali için getirdik. Aile hekimlerinde ücretli akupunktur ve fitoterapi uygulamalarının yapılması, bu modern tıbbın gereklerinin aksine bir uygulamadır ve dolayısıyla iptalini talep ediyoruz. Yine aile hekimlerince verilen özel amaçlı raporların ücretli olması bu dönemde yapılabilecek bir şey değil. Bu bir kamu hizmetidir ve kamu hizmetinin vatandaşa ücretsiz verilmesi esas olmalıdır. Aile hekimlerinin çalışma saatleri yine kanunilik ilkesinin aykırılığına olmak üzere Sağlık Bakanlığı'nca belirleniyor.
Aile hekimlerinin döner sermaye gelirlerinden alacağı pay Sağlık Bakanlığı'nca belirleniyor. Bunu da iptalini ve yürürlüğünün durdurulmasını talep ediyoruz. Devlet desteği alacak klinik araştırmalar Sosyal Güvenlik Kurumu'nca belirleniyor. Burada keşke bir ölçüt koysanız ve objektif ölçütlerle bu işi yapsanız. Oysa idareye bir takdir yetkisi, ucu açık bir takdir yetkisi bırakıldığında keyfiyet ve yandaşlara yönelik özel muamelenin Türkiye'de nasıl yapıldığını hepimiz biliyoruz. Ayakta tedavide hekim ve diş hekimi muayenesinde katılım payı iki T L'den yirmi T L'ye çıkartılıyor. Yani tam on kat artırılıyor. Yani bir kere daha insaf demekten başka yapabilecek bir şeyimiz var. Nedir o? İptalini ve yürürlüğünün durdurulmasını talep etmek. Tarımsal faaliyetlerin başlaması ve sonlanmasına ilişkin olarak ziraat odalarının Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirim yükümlülüğünü yerine getirmeyenlere on beş Ocak iki bin yirmi beş tarihinden önce verilen idari para cezalarının tahsilinden vazgeçilmesine rağmen eşitlik ilkesi bağlamında mülkiyet hakkının aksine cezalarını ödemiş olanlara ret, iade veya mahsup yapılmaması. Yani cezasını zamanında ödeyen vatandaşı adeta yolunacak tavuk olarak görmek ve onlara yönelik bir mahsuplaşma ya da iade yapmamak. Akıl alır gibi değil ama A K P'nin aklıyla bunlar kanunlara konu olabiliyor. Ve nihayet iş sağlığı ve güvenliği alanında faaliyet gösterecek ekipman muayene kuruluşlarının Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nca belirlenmesi. Bunların tamamı yurttaşa ya doğrudan ya dolaylı olarak olumsuz yansıyacak hükümlerdir. Cumhuriyet Halk Partisi grubu hem komisyonlarda hem genel kurulda etkili muhalefet yaparak bunların düzeltilmesi talebini ileri sürmüştür. Bazıları düzeltilmiştir. Düzeltilmeyip de kanuna konu olanların da hem iptali için hem de yürürlüğünün durdurulması için bugün e, sizlerle beraberdik. Sağlık politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Zeliha Akbas Şahbaz ve Sağlık Komisyonu üyemiz Sayın Aylin Yaman ile birlikte Cumhuriyet Halk Partisi grubunun iptal dilekçesinin özünü sizlerle paylaştık. Ben umuyor ve diliyorum ki Anayasa Mahkemesi zaman geçirmeksizin etkili ve doğru kararları alır ve yurttaşlarımızın aleyhine olan kazanılmış hakları geri alan bu düzenlemeler bir an evvel iptal olur. Bu düşüncelerle kamuoyunu Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak saygıyla selamlıyoruz. Teşekkür ederim.